Son dönemde altın fiyatlarında yaşanan dalgalanma nedeniyle altın yatırımcıları uzmanların açıklamalarını yakından takip ediyor. Altın yatırımcıları dikkat! İslam Memiş altın için kritik tarihi açıkladı. Merkez Bankası tarafından alınan faiz kararı ile birlikte politika faizi yüzde dokuz seviyelerindeyken yüzde sekiz, beşe düşürüldü. Bu gelişmenin ardından kademeli olarak düşen altın fiyatlarının ne zaman yükseleceği merak ediliyor. Türkiye'ye göre, konuyla alakalı dikkat çeken değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın almak için en doğru zamanın önümüzdeki bir iki ay olduğunun altını çizdi. Memiş, Mayıs ayında öngörülen seçime kadar altın ve dövizde herhangi bir hareketlenme olmayacağını ancak Haziran itibariyle özellikle Euro'da bir yükseliş olacağını belirterek, altın almak için en doğru zamanın önümüzdeki bir iki ay olduğunun altını çizdi. Doları olanların dip seviyelerinden orta ve uzun vade için yine fırsat yakaladığını gördük, diyen Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, politika faiz kararını önceki gün açıkladı. T C M B, politika faizini elli baz puan indirerek yüzde sekiz virgül elli seviyesine çekti. Piyasaların genel beklentisi, yüz baz puan faiz indirimi yapabileceği yönündeydi. Piyasalar T C M B'nin kararına tepki vermedi. Serbest piyasalar zaten kendi fiyatlamasında bağımsız yolculuğunu sürdürüyor. Yani, ekran ile serbest piyasalar arasında fiyat uçurumu var. Aracı olan vatandaşların yakında takip ettiği akaryakıt fiyatları ile ilgili İslam Memiş kritik bir tahminde bulundu. Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş petrol fiyatlarının yükseleceğini ve bu konuda yapılabilecek pek bir şey olmadığını söyleyerek şu ifadelere yer verdi. Memiş, petrol fiyatlarına karşı yapabilecek çok da bir şey yok. Gıda kalemlerinde yeni zamları destekleyen bir gelişme olarak duruyor. Petrol fiyatlarının yıl sonuna kadar da yüz otuz yüz kırk seviyesine kadar yükselişine devam edeceği beklentileri var. Sonbaharda yeni yükselişler olabileceğini bekliyorum, dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş İstanbul'da dört milyon kişinin göç edeceğini söyleyerek bugünkü gelir tablosunun bunu gösterdiğini söyledi. Bu bir mucize olmazsa emlak. Ya enerji tarafındaki faturalardaki artışın bunu gösterdiğini söyleyen Memiş enflasyon konuşulurken göçle alakaları politikaların belirlenip belirlenmediği gibi konulara değindi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dolar haftanın ilk gününde T V yüzdeki köşesinde gram altın ucuz değil, bedava değerlendirmesinde bulundu. Memiş'in yazısı şöyle. Şubat ayını tamamladığımız, Mart ayına başlayacağımız bu hafta para piyasalarında hangi bant aralığını takip edeceğim? BIST yüz endeksi. Endeks, geçen haftayı beş bin elli sekiz puandan tamamlamıştı.
dört bin dokuz yüz elli beş bin iki yüz elli puan geçerliliğini koruyor. Kısa vade için baskılanma süreci devam edebilir. Orta ve uzun vadeyi baz alan yatırımcı kademeli alımı tercih edebilir. Deprem sonrası para piyasalarında tüm beklentilerin değiştiğini göz önünde bulundurmak gerek. Yani, bu yıl acemi yatırımcıların değil, profesyonel yatırımcıların kazanacağı bir yıl olacak. Sürü psikolojisi ile, ne alırsan kazanırsın, lafını unutmalı. Profesyonel destek alan, uzun vadeli düşünen, kumarcı olmayan yine kazançlı çıkar. Bankası'nın Şubat ayı faiz kararı sonrası altında kısmi düşüş gerçekleşirken yatırımcı için kritik uyarılar geldi. Merkez Bankası, faiz kararını açıkladı ve politika faizi yüzde dokuzdan yüzde sekiz beşe indirildi. Faiz indirim kararının para piyasalarını nasıl etkileyeceğini anlatan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten önemli açıklamalar geldi. Memiş, Mayıs ayında öngörülen seçime kadar altın ve dövizde herhangi bir hareketlenme olmayacağını ancak Haziran itibariyle özellikle Euro'da bir yükseliş olacağını belirterek, altın almak için en doğru zamanın önümüzdeki bir iki ay olduğunun altını çizdi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'in tahminlerine göre Türkiye'nin elinde olan sıcak para kaynaklarının tükendiğini ifade etti. Dolar kurunun iki hafta içerisinde yükseleceğinin altını çizen ekonomist tahminlerini de paylaştı. Dolar kurunun yirmi dört Türk Lirası ile yirmi beş Türk Lirası seviyelerinden işlem görmesinin kuvvetle muhtemel olduğunu vurguladı. Ünlü ekonomist yaşanacak olan artışa dair kritik tarihi takipçileriyle paylaştı. Elinde dolar bulunan yatırımcının ise diş sıkma zamanının olduğuna vurgu yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, serbest piyasalarda bin yüz yirmi sekiz lira seviyesinden geçen haftayı tamamlayan gram altın, ucuz değil bedava. Kime göre? Yıllık pozisyon alabilen, hayal kurmayanlara dedi. Memiş, T V yüzdeki köşesinde, geçen hafta gram altında ons nedenli düşüş olduğunu, ekranlarda bin yüz lira seviyesinin görüldüğünü yazdı. Görüldü ancak kimseye aldırmadılar, diyen Memiş, serbest piyasalarda bin yüz yirmi sekiz lira seviyesinden geçen haftayı tamamlayan gram altın, ucuz değil bedava. Kime göre? Yıllık pozisyon alabilen, hayal kurmayanlara ifadelerini kullandı. Yıllık bazda bin dört yüz elli lira seviyesi kırıldıktan sonra hedefinin bin beş yüz elli lira olduğunu belirten İslam Memiş, yazısında, dolar ve ons tarafında beklediğim sert ataklar yılın ikinci yarısına tekabül ediyor.
Bu hafta bin yüz yirmi sekiz bin yüz kırk sekiz lira aralığını takip edeceğim ifadelerine yer verdi. Ons altın ile ilgili iddialarını da açıklayan altın uzmanı, dolar endeksinin yüz beş seviyesinin üzerine çıkması, geçen hafta baskılanmaya neden oldu. bin sekiz yüz on dolar destek seviyesine gerilediğini gördük. Bu hafta tepki alımlarıyla bin sekiz yüz elli dolar seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum. Ons, bu hafta toparlanma sürecinde olabilir. Düşüşlerin kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Yıl içerisinde iki bin dolar seviyesinin üzerini beklemeye devam ediyorum, diye yazdı.